Türkiye, Türk toplumunun artık algısının e, değişmesinin, yani kendi, kendi kadim geleneği ile bağ kurmada daha güçlü hale gelmesinin bir tür işaretleri gibi geliyor bana bunlar. Çünkü biraz tekrar olacak ama bunu söylemem lazım. bin sekiz yüz otuzdan otuz dokuzdan bin dokuz yüz altmışa kadar, yetmişlere kadar e, kendisine inanmayı esas alan, hayatını inanma üzerine kuran insanların büyük sanat yapamayacaklarına ilişkin çok ciddi bir algı oluşturulmuştu. Mesela bunu yıktılar. Şimdi e, e, hem bunu yıktılar, bu sadece bu yıkılmakla kalmadı, bu şimdi tersine dönmüş durumda. E, yani kendinize inan, kendisine inanmayı zemin olarak almış, o noktaya e, ayağını basmış insanların daha iyi şiir yazabildikleri algısına doğru bir evrilme yaşanıyor artık. Bu yaşanacaktır da. E, fakat bunun gecikmesinin nedenleri var. Şimdi onu söyleyeceğim eğer unutmazsam. Bugünkü şiire gelerek bunu söylemek istiyorum. Bunda Sezai Karakoç'un bu hikmete dayalı şiirinin e, ve Cahit Zarifoğlu'nun bu hikmete dayalı şiirinin çok önemli bir etkisi olduğunu düşünüyorum. E, söyleyeceğim şey şu. E, bizim şu anki genç e, kuşak şiirde, yani son e, yirmi yıldır yazılan şiirde şöyle bir tuhaflık var. E, genç kuşak iki kişiyi kendine çıkış noktası olarak aldı. Bunu zaman zaman arkadaşlarla konuşurken de söylüyorum. Ee, yanılıyor olabilirim ama ben e, şiiri, e, Mehmet Ali abi de bilir, şiiri ciddi bir şekilde takip etmeye çalışıyorum. Son beş yıldır özellikle bütün dergileri okuyan bir adamım ben. Dolayısıyla herkesi takip etme imkanım doğdu. Buradan baktım. Ee, şöyle, şiire başlayan her genç bana göre yanlış bir noktadan başlıyor. Ee, onun için bu e, sürece dahil olamıyorlar bir türlü. Yanlış nokta şurası. Ee, biz de biraz dikkat ederseniz bunu görürsünüz. Bütün genç arkadaşlar, şiire başlayanlar Turgut Uyar'dan ve İsmet Özel'den çıkış yapıyorlar. Bunun yanlış anlaşılmaması için, bir kötüleme olmadığını anlamak için bir açıklama yapmam lazım. Ee, Bu sözüm İsmet Özel'in büyük bir şair olduğu gerçeğini ekart eden bir şey değil. Büyük şair olmak başka bir şey, benim söylediğim şey başka bir şey çünkü. Ee, Turgut Uyar da büyük bir şairdir. Ee, ama başlangıç noktasını buralarda kuran bir şiirin e, benim az önce bahsetmeye çalıştığım şiirle bağlantı kurma imkanı zorlaşıyor. Bu e, ana e, açılmış olan kapıyı kapatan bir şeydir bu. Hikmetle ilişki kurmakta zorlanıyor ve o postulasız yaşama dahil oluyor şairler. E, o postulasız yaşamdan bahsetmeye başlıyorlar. Yani e, bir tür kabukla e, meşgul olmaya başlanıyor. E, bunu neden söylüyorum? Bunu şundan söylüyorum. E, bir, Turgut Uyar'ın kendisi zaten bunu söylüyor. Ben e, yaşadığım olay neyse onu şiire, onu yazarım diyor. Yani bir şey yaşarım, onu gider şiire, şiir yazarım diyor. Yani onu anlatırım diyor. Bu İsmet Özel'e söylediği bir şeydir. İsmet Özel kendisi aktarıyor bunu bize. İsmet Özel şiirini de biliyoruz biz. İsmet Özel şiiri hikmete dayanmaz, çıkış noktası itibariyle hikmete dayanmaz. Ee, e, yine yaşamaya dayanır. Ee, yani salt yaşamaya dayanır daha doğrusu. Ee, insanın o dış çeperinden hareket eder. Güçlü bir şiirdir ama buradan hareket eder. Daha sonra İsmet Özel biliyorsunuz bunu kendisi de fark etti zaten. Ee, daha sonraki şiirlerinde bu eksikliği gidermeye çalıştı. Ama bu çok başarılı olamadı. Bu kendisi de bunu kabullendiği için söyleyebiliyorum. En azından haliyle kabullenmiştir çünkü şiir bıraktım dedi sonunda. Halbuki e, özellikle Müslüman şair, Müslüman genç şairler açısından bunu söylüyorum. Bu iki çıkış noktası yanlış bir noktadır. E, eğer bizim genç kuşak e, Cahit Zarifoğlu'yla ve Sezai Karakoç'la irtibat kurmuş olsalardı gerçekten kendi gelenekleriyle, yani kendi varoluş nedenleriyle daha sıkı bir ilişkiye geçebileceklerdi. Kendilerini bulma anlamında yolu çok daha fazla kısaltmış olacaklardı. Ee, bu, bu, bu maalesef işi yavaşlatan bir şey oldu. Yavaşlattı. Bunu yapan insanlar elbette ki var. Şiirin bu kanaldan akmasının ben doğru kanaldan akmış olduğunu düşünüyorum. Bu kanaldan aktığında doğru bir kanaldan akar diye düşünüyorum. Çünkü bizim nihayette toplum olarak varoluş nedenimiz zaten buradır, buralardır. O hikmete bir yerde dayanması lazım. Ee, dolayısıyla çıkış noktalarını burada aranması lazım. Bunun belki birkaç nedeni olabilir. Hala e, Cahit Zarifoğlu'yla Sezai Karakoç kanalının e, yeterince algılanamamış olmasından olduğunu düşünüyorum biraz ben. E, biraz da e, Türkiye'nin içinde bulunduğu e, kararsızlık halinin bunu doğurduğunu, bu tür bir sonuca yol açtığını, nedeninin bu olabileceğini düşünüyorum. Bu yaşamaya ilişkin birkaç şiir okumak istiyorum. Lafı biraz uzattık mı yoksa? Uzattık mı? Şöyle yapalım o zaman, tam laf e, en iyi söz e, kısa yerinden kesilen sözdür. Beni uyarabilirdin abi, bak ben böyle konuştum böyle böyle gidiyor. Şöyle yapalım o zaman, şiir okuyayım ben bunlara dayanak teşkil etmesi anlamında, şiirle bitirelim yani. Devam etmeyelim. Mesela Cahit Zarifoğlu'ndan bir şey okuyayım, eğer sizlere çok sıkmayacaksam birkaç şiir okuyayım. Güzel şiirler ama bu Cahit Zarifoğlu bu söylediklerimizi ispat eden bir taraf olan bir şiir bu. Şöyle bir Yunus Emre kokusu alırız biz burada. Kaybolan şiir, hayretlerimiz diyor. <coughs> Pardon. İlim diye bağlansa boynun, secdeye gecikir alnın. Konuşsan dilin uzar, yalan olur, kıybet gıybet yürür. Elde asa giydi çarık, de hangi günah beldesinde? Alnını yere koydunsa bile acep yakın mısın, gaflet misin? Say boynunu vuruyorlar, zebaniler bir takım. Bir zaman böyle geçti, geldin sona, tıkandı nefes borun. Bu son güneş, bu ilk adım, ikisi de malın, hangisi kararı? Bil tefekkür koruna düşsen, ödün kopmaz zalimden dersin Allah daim. Elin şakaklarında yangın, öyle fikret, çatlasın başın. Doğrul, belin iki kat, yüzün solgun, sarılık değilsin, mağlup mu oldun? Toprak yer seni, etini, kemiğini. İman ancak sığmaz ağzına, çevirmez dili. Sözde şehvet, dilde şehvet, hani sükût, tevazu, uzlet. Sen konuş, şeytan mütebessim. Nerede korku, karar, basiret? Her sözün zarara, emri maruf, nehy münker, bir de Allah'ı anmak müstesna. Her haykıranın takıldın ardına, eğildin her rüzgardan. İster misin makam, rütbe ölümden sonra? Allah'ı hakim bil, diğerlerin mahkumun aleyh. Gitti haznedar, hazine kaldı biz gibi sarhoşlara.
Neyse, Sultan vardı, onu okumayayım. Bir tane de şeyden okumak istiyorum. Salt posturasız yaşama, salt yaşama örnek olsun diye. Şeyi de geçelim. Eğer yani. Edip Cansever'in şiiri mesela. Cemal Süreyya'nın şiiri. Bunlar da büyük şiirler, önemli şiirler ama e, bizim bahsettiğimiz şiirlerden farklılıklarını göstermesi anlamında. Salt yaşamayla kurulan, hikmetle bir şey kurmama anlamında. E, bu tür şiirlerin çünkü insanı götürdüğü bir yer var. Bu öyle anlaşılıyor ki bu ayrı bir konuşma konusu. <laughs> Bunu ayrı bir şekilde konuşmak lazım ama e, götürdüğü yerler ayrı. Bizim bahsettiğimiz şiirin götürdüğü yer ayrı. Cemal Süreya, Dalga diye bir şiir o ilk kitaplarından. Bulutu kestiler, bulut üç parça. Kanım yere aktı, bulut üç parça. İki gemiciyle Van Gogh'tan aşırılmış bir kadının yüzü, ha ha ha. Bir kadının yüzü avucum kadar. İki gözümle gördüm vallahi billahi. Yıldızlar vardı, kafayı çekmiştim. Bu kimin meyhanesi, ha ha ha. Bu Ali'nin meyhanesi, bu da masa. Bu ipi kimse için gezdirmiyorum. Bir kere asılmıştım çocukluğumda. Direkler gemideydi, ha ha ha. İki gemiciyle Van Gogh'tan aşırılmış bir kadının yüzü kaçıyordu, yetişemedim. Ben ömrümde aşk nedir bilmedim. Süheyla'yı saymazsak, ha ha ha. Bir de Edip Cansever'den bir şiir okumak istiyorum. Kekik kokardı zannediyorum. İki şiir almıştım ama birisini okuyayım. Kekik kokar, üç ili birden doyurur. Amasya, Nevşehir, Bursa. Bursa'da tanımıştım seni ben. Adını hep başka söylediler. Kime sordun sen? Dağ tavşanı hemen irkilir, su adını duyunca. Erzurum'da kar yağıyor. Ben olsam da kimseler yok istasyonda. Ay ışığında ayak izleri karda, unutmanın başı boş kalbi. Günler, su tatları ve hepsi, her şey ama her şey çok alıngan bir çocuğun boynunda. Ey hep o mevsimden arta kalan sen, akşam da değil, sonbaharda. Zannediyorum durumu izah edebilmişizdir biraz. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Her söz nihayete yarım kalıyor.
Eyvallah.
Sultan da okuyabilir misiniz acaba?
Mustafa'cığım şu
Sultan'ı da okuyalım.
Mustafa'cığım bu
Sultan var da ben sıkılırsınız diye okumadım. İsterseniz şiir okuyabiliriz. Sultan şöyle, evet, Sultan'ı almıştım bir de kim varsa konudan bilmiyorum ama Sultan vardı. E, efendim abi sen dinleyeyim.
yani oku da ondan sonra kesmeyelim.
Tamam. Tamam.
Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harfleri acz tutuyor. Bağışlamanı dilerim. Sana zorsa bırak yanayım.
Allahu Ekber.
Kolaysa esirgeme. Hayat bir boş rüyaymış. Geçen ibadetler özürlü. Eski günahlar dipdiri. Seçkin bir kimse değilim. İsmimin baş harflerinde kimliğim. Bağışlanmamı dilerim. Sana zorsa yanmaya razıyım. Kolaysa affı esirgemem. Hayat boş geçti. Geri kalan korkulu. Her adımım dolu olsa işe yaramaz katında biliyorum. Bağışlanmamı diliyor.
Allah rahmet eylesin.
Allah'ı hatırlatan şiir böyle bir şiirdir işte.
Şimdi Cemal Süreya'nın sabah ben de okudum evde de. O Van Gogh
Aynı şiiri mi okuduk yoksa?
aynı şiiri okudum.
Sen neyin peşindesin abi?
Şey, Erdem Beyazıt rahmetlinin de şiirinde aynı benzer bir kavram geçiyor.
Van Gogh'la mı ilgili?
Evet.
Olabilir abi onu.
Acaba bir, bir şeyin
Var mıdır? Bir ilişki var mıdır?
evet, ilişki var mı diye.
Vardır, mümkündür. Ee, çünkü ikinci yeniye tam denk gelen kuşaktır. İkinci yeninin okunmaya başladığı zamanda şiir yazmaya başlayan kuşaktır. Bu anlamda denklik bu anlamdadır. Evet. İkinci yeniyi sabahlara kadar okumuşlardır. Bunu Alaaddin abi de söyler, Alaaddin Özden'e, Cahit Zarifoğlu da söyler, Erdem abi de söyler. Ee, sabahlara kadar der Maraş sokaklarında şey yapardık. Ee,
Gezer şiir olur.
şiirler, ikinci yeninin şiirlerini okurduk der.
Evet.
Ee, dolayısıyla bunlar mümkündür. Zaman zaman bunları görürüz ama bunun sonradan bunları çok aşmışlardır. Hatta ikinci yeni şairler özellikle Cahit Zarifoğlu'na hayranlık duymuşlardır. Zaten Sezai Karakoç'ta yalvarmışlardır Cemal Süreya özellikle ya, ya Sezo diyor ya şu mısranı bana versen de ben <laughs> kullansam olmasın diye.
Mustafa'cığım, müsaade varsa ben de bir şey eklemek istiyorum. Demin konuşmanızda Fuzuli ile e, Fuzuli'nin Hikmet şiirinin işte Leyla'yı Mecnun'u yazdığını, kendisi aslında kendisini anlattığını söylediniz. Şimdi daha sonra Sezai Karakoç'a geçerken aynı hikmetin Sezai Karakoç'ta olduğunu söylediniz ama şu gözden kaçtı galiba.
Sezai Karakoç'un da çok enteresandır. Leyla Mecnun var.
Evet, evet, evet.
Çağdaş, bu unutuldu yani. Buradan da bir bağlantı kurmamız gerekir. Ee, başka da yazan olmadı.
Ama onu şöyle dedik ondan, çağımızın Fuzuli'si dedik ya, oradan her şeyi kurtardık gibi geliyor.
Çağdaş <laughs> Leyla Mecnun. Evet, yani onu ekleyelim. İki Yunus Emre ile şey yapalım burada. Ee, anlattığınız şey tabii bin dokuz yüz yetmişli yılların başında tartışmalar vardı. Yunus Emre'yi bir nevi işte şey göstermek, bu batıdaki karşılığına insancılığın, ne diyoruz ona?
Hümanist.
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 Hümanist bir şairdir filan. Bunlar yapıldı. Biz yetiştik bunlara. Mesela Sabahattin Eyüboğlu, onun kardeşi öbür Eyüboğlu, ressam olan, şair olan. Bunlar daha sonra Ezra Arhat, Vedat Günyol, işte bir kuş, şey bunlar, gruplar bunlar. Hedonist, aynı zamanda Yunan, Yunanist insanlar. Hep Yunus Emre'yi bir şey gibi içini boşalttılar, hikmetten soyundurdular ve sıradan bir şey işte. Yani insan se-, efendim o zaman insan sevgisi filan, yani benim
Ozan.
Hani orada burada gezen böyle şey bir aşk yani.
şey, evet, evet sizin anlattığınızı ama bunu kasıtlı yaptılar dedin ya, bunları tek tek tanıyoruz, bunları kimlerin yaptığını da biliyoruz yani. Çoğu şair, yazar filan.
Proje anlamında.
Evet, proje yani kesin o. Ve Sezai Karakoç'un Yunus Emre ile ilgili bir kitabı var tabii. Yani bu da dikkatimi çeken bir şey.
Tabii biyografi kitabı, evet.
Ee, bunları ilave etmek istedim yani konuşmanıza.
Tamam.
Eyvallah.
Katkıda bulunmak isteyen varsa buyurun benim için.
Veya soru sormak isteyen varsa.
Buyurun.
E, Şiir hikmet ilişkisini kurarken Necip Fazıl'ı geçtiniz de o, o kısmını ben merak ettim. Biraz açar mısınız?
Ee, şöyle yapalım onu. Yani onu burada <laughs> e, şöyle. Bu kendi başına bir program konusudur. Ee, Necip Fazıl e, şiirinin e, hikmetle ilişkisinde onu nasıl tarif etmek lazım? Ee, bir kez farklı bir yerden gelmiştir Necip Fazıl. E, hayatında iki dönem vardır. E, bu iki dönemde şairlik kudreti ve hayatla ilişkisi, hayatta çekmiş olduğu sancılar anlamında bir e, özde böyle bir farklılık yok ama bu sonradan farklılaşmıştır. Bir tasavvuf bağı vardır. Şunu kabul etmemiz lazım. Biz Necip Fazıl'ı çok seviyoruz. Bu topluma gerçekten çok faydası oldu. Bunları kabul et, bunları kabul ederiz. Ama bir şey daha kabul etmemiz lazım. Necip Fazıl'ın e, tasavvufla kurmuş olduğu şi, ilişki tam anlamıyla içsel bir ilişki değildir. Bir tür kültürel ilişkidir. Bir tür kendisine tutamak edinmiştir onu. E, dikkat ederseniz kitabının adı da O ve Ben'dir. Halbuki tasavvufta vahdet vardır. O ve ben diye bir şey yoktur. Yani onun olduğu yerde ben olmaz. O imha olunur. Bunu size şeyin bak Cahit Zarifoğlu'nun şiirinde görüyoruz da Sultan da bunu gördü. Necip Fazıl'da böyle bir taraf vardır. Bu bizim kesim tarafından dile getirilmez çok fazla. Getirilmesine gerek de yoktur. Ee, ama tasavvufla kurmuş olduğu ilişki e, bu anlamda çok e, Yanlış değil ama derinlikli bir ilişki değil. O anlamda söyleyelim. Bu kadar söyleyelim.
Yani son son zamanlarda vaziyeti kurtarmak mı acaba?
Hayır, böyle diyemeyiz. Bu, böyle dersek haksızlık yapmış oluruz da.
En az elli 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 yıl yani.
O şeyle yani ilişki kuruş biçimini söylüyoruz biz. Derinlikli anlamında değil. Yani bir tür e, şey e, seyri sülûk yaşama şeklinde olmamıştır. Yani Necip Fazıl'ın bana göre Türkiye'deki görevlendiriliş biçimi, yani ilahi kudret anlamında söylüyorum, farklıydı. Allah ona bir görev verdi ve o görevi son derece güzel bir şekilde tamamladı Necip Fazıl. Necip Fazıl'a o görevi neydi? Oradan bakmak lazım. Onu yaptı ve bu toplumun dirilişine çok ciddi katkılar sağladı. Bu başka bir şey ama bunu hangi kanaldan yaptı başka bir şey. Yani nasıl yaptı başka bir şey. Yani Necip Fazıl bir rahmettir, bir lütuftur. Büyük insanlar o topluma bir lütufturlar, yani merhamettirler. Allah'ın merhametinin yine şahsileşmiş halidir o kişiler. Allah onun eliyle bu topluma birçok lütuflarda bulundu. Bu ayrı bir konu. Ama bu hikmet ilişkisi, şiirindeki özellikle hikmet ilişkisi ayrı bir konudur. Sezai Karakoç'un, Sezai Karakoç bunu gerçekleştirdi tam anlamıyla.
Sadece şiiri değil, çocukluğundan şu ana kadar bütün hayatı da aynen öyledir yani. Hikmet.
Kimin abi?
Sezai Karakoç.
Evet abi.
Yani bütün hayatı. Halen de öyle.
Hala devam ediyor. Orada bir şey vardı herhalde.
Ben, ben şeyi soracağım.
Buyurun.
Siz şöyle bir cümle kurdunuz. Dediniz ki e, gençlerin ya Turgut Uyar ve Cemal Süreyya'ya yönelmesi
Turgut Uyar ve İsmet Özel.